Almanların Türkler hakkındaki düşünceleri. Arkadaşlar, Türkiye'de herkeste, bayanlarda şey varmış ya, bu hani e, başörtüsü varmış. Ben de bilmiyordum. Türkler hakkında öyle düşünüyorlar. Niye biliyor musunuz? Ya kardeşim, bir Türk e, şu medya var ya, şu medya. Her şeyi kediyi köpek yapar, köpeğe kedi yapar, karıncayı fil yapar, fili karınca yapar. Şu medya var ya, adamlar medyada, televizyonda Türkiye'yi gösterdikleri zaman abi bütün kapalı kadınları gösteriyorlar ya. Eşarplı kadınları gösteriyorlar. Doğru dürüst e, güneyi, güney bölgesini, Ege bölgesini filan e, plajları açan yok, gösteren yok abi. Nerede kapalı bayanlar varsa onları alıyorlar, televizyonda gösteriyorlar. E cahil millet de e, Almanya'da Türkiye'ye gitmeyen kişiler de Türkiye'yi öyle zannediyor. Neymiş? Biz Türkler hep kapalıymışız da e işte e, dışarı eşarpla gidermişiz de şudur budur. Yani her şeyi medyadan görüyorlar. Türkiye'ye gitmiyorlar ama e, Türkiye hakkında böyle düşünüyorlar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.